Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Almanya'ya aile birleşimi vize başvurusu yaparken sıkça karşılaşılan hataları ve bu hatalardan nasıl kaçınabileceğinizi anlatacağım. Bu süreç biraz karışık görünebilir ama doğru bilgi ve hazırlıkla bunu kolaylaştırabilirsiniz. Sizin için hızlı bir şekilde sonuca ulaşabilirsiniz. Sevgili dostlar, Türkiye'den Almanya'ya gelmek isteyenler için bu video tam bir rehber niteliğinde olacak. Eğer bu bilgiler işinize yarayacaksa videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçelim. Dil sertifikası ile ilgili hatalar arkadaşlar. Dil sertifikası çok önemli. Ve yanlış kurumlardan dil sertifikasını alırsanız bu sertifika konsoloslukta tanınmaz. Almanya Aile Birleşimi vizesi için biliyorsunuz A1 seviyesinde Almanya dil sertifikası gerekiyor. Ancak bu sertifikanın Goethe Enstitüsü veya ÖSD gibi Almanya tarafından onaylanmış kurumlardan alınması şart. Bu kurumlardan almazsanız belgeniz konsoloslukta tanınmaz sevgili dostlar. Sertifika sürecini geç tamamlamak, dil sınavı geç başvurduğunuzda başvuru süreci de aksayabilir. Bu yüzden sınav tarihlerini önceden planlayıp erkenden sertifikanızı alın. E, iyi bir planlama şart bu konuda. Çünkü şu an tam olarak söyleyemeyeceğim ne kadar sürdüğü bu sertifikayı almak veya ne zaman elinize geleceği. Ama bunu eğer erkenden tamamlarsanız sizin için çok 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 daha iyi olur sevgili dostlar. E, Dil belgenizin aslı ve fotokopisini başvuruda mutlaka yanınızda bulundurun. Bu çok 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 önemli. İkinci olay ise belgelerin eksik veya yanlış hazırlanması. Bu size çok pahalıya patlayabilir. Neden pahalıya patlayabilir? Çok zaman kaybedebilirsiniz. Biliyorsunuz gerekli belgeler arasında evlilik cüzdanı, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, pasaport ve diğer belgeler var. Önemli olan nokta bunların hem orijinalleri hem de Almanca tercümeleri tam olmalı. Yani orijinal belgeler yanınızda olsun, bir de Almanca tercümeleri yanınızda olsun. Bunlar çok çok önemli. Hiçbir noktayı atlamamanız gerekiyor. Tercümeyi nereye yaptırabilirsiniz? Tercümeleri yetkili bir çevirmene yaptırmanız gerekiyor. Yani belgelerin noter onaylı ve yeminli tercümanlarla çevrili olması şart. Bu çok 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 önemli. Üçüncü bir kural ise pasaportunuz veya pasaport çıkaracaksınız biliyorsunuz. Pasaportunuz planladığınız seyahat tarihi itibaren en az bir yıl geçerli olmalı. Size tavsiyem 10 yıllık almanız. 10 yıl bir daha uğraşmazsınız pasaportunuzun geçerli veya işte bitecek olmasıyla. Bu sizin için çok çok önemli olabilir. Üçüncü bir konu ise maddi durumu yanlış beyan etmek. Şimdi Almanya'daki eşin gelir belgelerini eksik sunması büyük bir soruna neden olabilir. Yani Almanya'da yaşayan eşin düzenli bir geliri ve yeterli bir maddi kaynağı olduğunu kanıtlaması gerekiyor.
Oradaki yaşayan eş şu kadar kazanıyorum ve maddi kaynağım da var demesi gerekiyor. Bunun için maaş bordroları ve kira sözleşmesi ve ikametgah belgesi gibi belgelerin eksiksiz hazırlanması gerekiyor. Yani bu belgelerden biri olmazsa bu da sürecinizi çok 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 uzatır. Ve yanlış bilgi vermek, aman aman, maddi durumla ilgili yalan veya eksik bilgi verilirse başvurunuz reddedilebilir. Bu da hem zaman kaybına hem de yeni masraflara yol açabilir. Bu da çok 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 önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Dördüncü bir konu ise randevu ve evrak teslimine geç kalmak. Şimdi nedir bu? Konsolosluk randevusunu planlamak. Öncelikle biliyorsunuz, bir şu anki durumu bilmiyorum ama konsolosluktan randevu almak bazen uzun sürebiliyor. Size tavsiyem erkenden alın randevunuzu ileriki bir tarihe ve bu tarihinde de orada olun. Evrak tesliminde eksiksizlik ve düzensizlik nedir bu? Evraklarınızı teslim ederken düzenli ve eksiksiz bir dosya hazırlayın. Örneğin evlilik belgesini unutursanız başvurunuz reddedilebilir ve süreç uzayabilir. Bir diğer önemli nokta ise konsolosluk görüşmelerinde yetersiz veya yanlış bilgi vermek. Bu da bir sıkıntılı bir dönem, süreç. Evliliğini mesela gerçekliğini kanıtlayamamak. Siz mesela gerçekten evlisiniz ve gerçekten birbirinizi sevip evlenmişsiniz ama konsolosluk sıkıntı çıkarıyor olabilir. Yani siz evliliğinizin gerçekleştiğini ispat etmenizi isteyebilir. Bu yüzden de evliliğinizi kanıtlamak için mesela düğün fotoğrafları olabilir yanınızda. WhatsApp yazışmaları ve diğer belgelerinizi yanınızda bulundurun derim. Bunlar ek bilgi veya oradaki kişi sorarsa pat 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 hemen ispat edersiniz. Ve konsolosluk görevlileri size burada sorular sorabilir. Görüşme sırasında net ve dürüst cevaplar verin. Özellikle eşinizin yaşıyor olduğu şehir, meslek bilgileri gibi sorulara hazır olun sevgili dostlar. Eşinizle ilgili size sorular sorabilirler. Şimdi bu süreç biraz tabii ki zaman süreci. Yani oradaki eşiniz sizi bekliyor, siz eşinize kavuşmak istiyorsunuz gibi şeyler olabilir ve bu konsolosluk süreci bu işleri çok uzatabilir ve yapılacak en küçük hata size hem maddi hem de sürecinin maddi zararları uğratabilir hem de bu süreci uzatabilir sevgili dostlar. O yüzden size tavsiyem konsolosluk görüşmelerine iyi hazırlanın ve bir an önce A1 sertifikanızı alın. Dediğim gibi A1 sertifikasını Goethe ve ÖSD gibi yerlerden alabilirsiniz. Sakın gidip de bir tanınmayan dil kursuna gidip paralar verip de bir sertifika aldım diye konsolosluğa sunmayın. Bu konsoloslukta bu belgeniz kabul olmaz ve bu da size ekstra bir zaman ve maddi zararı olabilir. Dediğim gibi ikinci, üçüncü, dördüncü saydığım maddeler de çok önemli. Belgeleriniz eksiksiz olsun. Tecrübeli, yeminli tercümanlardan ve noter tasdikli olması çok önemli tercümaların. Orijinalleri ve kopyaları dediğim gibi yanınızda olsun ve konsolosluktan tarih alırken de bir Güzel bir planlama yaparsanız bu işler sizin Almanya'ya geliş sürecinizi bir hayli hızlatır. Mesela A1 sınavını başaramazsanız olabilir. A1 sınavını ilk de başaramayan insanlar bayağı vardır benim düşüncem. Sınava gerçekten çok iyi hazırlanmanız. A1 bir dilin başlangıcıdır. Onunla da ilgili bir video çekebiliriz. A1 sınavında yapılan hatalar, işte nasıl hazırlanması gerektiğine dair de bir video atabiliriz. A1'i sadece Almanya'ya gelip işte formal yani böyle formalite olarak diye bir şey düşünmeyin. İşte aman alayım da ondan sonra Almanya'ya gideyim de bakayım da gibisinden düşünmeyin. A1'i gerçekten öğrenmek için öğrenin. Çünkü buraya geliyorsunuz, diliniz olmazsa iş bulamazsınız, çalışamazsınız. İşte bir Behörde yani bir devlet dairesine gittiğinizde insanları anlayamazsınız. Ne dediklerini anlayamazsınız. O yüzden de buraya adaptasyon süreniz de uzar. O yüzden oturup güzelce günde bir planlama yapıp A1 sınavında çalışın derim. Güzel A1 kitapları olduğunu da düşünüyorum. A1 kitaplarını da okursanız, hikayeler okursanız, kelime hazinenizi geliştirirseniz bu sizin için çok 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 faydalı olur sevgili dostlar. Bu sertifikayı aldığınızda Almanya'da direkt A2 seviyesinden de devam edebilirsiniz. Bu yüzden ben A1 sertifikasının aslında çok da Türkiye'den alınması zaten taraftarıyım. Çünkü dilin temelidir A1. Bu noktada sizin A1 seviyesinizde ispatlamanız, yani A1 seviyesini bu Türkiye'de öğrenmeniz Türkçe bir hoca, Türkçe konuşan bir hocadan sizin için yararlı olacaktır. Çünkü burada öğrenirseniz düşünün yani A1'i anlatıyor adam, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Nasıl anlayacaksınız? Yani adam bir şeye anlatacak size ama dil yok, hiçbir şey yok, gramerin yapısını. Bunu da anlayamazsınız. O yüzden de A1 kursuna gidin. Güzel bir kursa, Goethe ve ÖSD'nin tabii ki de kursları varsa ona da gidin. Sınavlarına da girebilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla. Bu şekilde süreci çok çok hızlandırıp ve yararlı olmak önemli. Yani öğrenirken keyif alın sevgili dostlar. Yani sonuçta bir dil öğreniyorsunuz. Yani bir ülkeye gideceksiniz, o ülkenin dilini öğreniyorsunuz. Ama bunlar benden niye A1 istiyor demeyin. Oturup güzelce öğrenin. Gelin burada dilinizi de geliştirin. Yeni bir dille öğrenirsiniz. Burada da işleriniz çok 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 hızlı bir şekilde halledersiniz. Dediğim gibi belgelerinizi eksik tamamlayın. O zaman bir sorun çıkmayacaktır sevgili arkadaşlar. Videoyu beğenip bir de abone olursanız çok sevinirim. Herkese başarılar dilerim. Teşekkürler.